Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Emma ba'd. Estaizu billah. Bismillahirrahmanirrahim. Ya eyyühellezine amenu aminu billah ve rasulih. Mevla Teala bugünkü dersimizde buyuruyor ki: Ya eyyühellezine amenu, ey iman edenler. Şimdi ifadeyi gerçekten çok iyi düşünmemiz gerekiyor bunu yani. Hakikaten ifade kime söyleniyor ve devamında ne söylenecek? Ey iman edenler! Yani Allah'a inanmış, peygambere inanmış, Kitabullah'a inanmış olman lazım ki ne olacaksın? E, iman etmiş olacaksın. Bu, bu, bu ifadenin muhatabı olacaksın. Ve bununla beraber Mevla Teala devamında aminu billah. Aminu billah. Ey iman edenler, Allah'a iman edin. Yani öyle kuru kuruya bir iman ne yapmıyorlar? İstemiyorlar yani. Gel bakalım bu imanını ticaretinde gerçekten kullanıyor musun? Ev hayatında kullanıyor musun? Menfaatlerin çakıştığında kullanıyor musun? Adalet meselelerinde kullanıyor musun? Piyasayı bir bak bakalım. Yoksa işine geldiği gibi yaşıyorsun. İsmi mümin. Kafana göre bir tabela koymuşsun kendine. Tabelan ne? Mümin. İman eden. Ama yaşantıya geldiği zaman yaşantı dümdüz. Allah yanlış yapmaktan, yanlış yaşamaktan hepimizi muhafaza etsin. O yüzden bak Mevla buyuruyor. Ey iman edenler! Aminu billah ve Resulü. Evet. Allah'a ve Resulüne iman edin. Rabbim inşallah bu hakiki imanı hepimize ikram etsin. Her yerde, her yerde kendini koruyabiliyorsan, özellikle evet haramlardan rahat rahat, huzurlu bir şekilde kaçabiliyorsan, o zaman o iman bak seni, hakiki iman yakaladı seni bak. Hakiki imana ulaştın demektir. Ama İşine geldiği yerde imanı ortaya koyup, işine geldiği yerde iman dışı hareketler, Mevla'nın razı olmadığı hareketlere düştün mü? Nasıl iman sahibisin ki seni iman namaza ne yapmıyor? Götürmüyor. Nasıl iman sahibisin ki seni Allah'ın huzuruna kabul ettirmiyor. Allah muhafaza etsin. Nasıl iman sahibisin ki seni haramlardan sakındırmıyor. Rabbim hepimizi muhafaza etsin. Onun hakiki iman isteniyor. Bu da kıymetli dostlar bir eğitim sistemiyle elde edilir. Şimdi mesela bir adam belli yaşta bir Kur'an-ı Kerim öğrenebilir. Ama çok güçlü olmayabilir o yani. Ama işin eğitimine girerse, işte özellikle ufak yaşlarda bu işin eğitimine girerse kuvvetli bir Kur'an eğiticisi olur. Kur'an hafızı olur. E şimdi insan da imanın da eğitimine girmesi lazım. Neyle o da? O da zikrullah'la olur. Manevi eğitimle olur. Alacaksın eline tesbihini, ondan sonra manevi eğitimine dikkat edeceksin. Virtlerine dikkat edeceksin. Çünkü her dersin, her virdin, her dersin kendine has bir iman e, seni güçlendirmesi var. İmanını güçlendirmesi var. Belli yerde mesela o yakı, beraberlik yakınını elde ettiriyor sana. Belli yerde son derece yakınlığı elde ettiriyor sana. E belli yerde alemde ne varsa Mevla Teala'ya asla ve asla onu Mevla'ya tercih etmemek, Allah'a tercih edilmeyeceğini öğretiyor sana. Artı dünya ve ahiretten devamında, yani dünya ve ahiretten seni geçiriyor. Yapacağın bütün ibadetleri Allah için yapacağının yolunu çiziyor sana. E o zaman sana manevi eğitim lazım. Bu imanı hakikiye ermen için Allah hepimize ikram etsin. Vel kitabillezî nezzele alâ rasûlihi vel kitabillezî enzele min qabl. Daha önceki peygamberlere de ve Muhammed Mustafa'ya da indirenlerin tamamına iman etmen lazım. Yani öyle iman ettim deyip de ne yapmıyorsun? İş kalmıyor.
Öyle kalkıp da bazısına iman ettim, bazısını terk ettim işte öyle, öyle bir şeye müsaade yok. İman toptan olur. İman nerede olur? Toptan. Öyle kalkıp da bir tane maddeye insan inanmasa tamamına inanmamış kabul edilir. Yani kitabın bir hükmüne, tek bir hükmüne kabul etmesi yani. Allah muhafaza. Mesela faizi kabul etmese adam tamamını kabul etmemiş kabul edilir yani. Kumarı kabul etmesi aynı şekilde. Zinayı kabul etmesi aynı şekilde. Kul hakkını kabul etmesi aynı şekilde. Tacizi, tecavüzü kabul etmesi aynı şekilde. Tesettürü kabul etmesi aynı şekilde. Nasıl tesettürü kabul etmez? Tesettürü kabul etmez. Öyle ayet göndermiş. O yüzden Rabbim hakkıyla başarmayı, evet hakkıyla manevi eğitim almayı hepimize nasip etsin, ikram etsin. Tabi tek tek sayıyor Mevla. Men küfur billahi ve melâiketihi ve kütübihi ve rusulihi fakat zalle zalalen ma. Kim diyor Mevla Teala küfrederse apaçık bir uzak bir sapıklık üzere sapıklık üzerinde yani yanlış üzere yanlış dalalettedir diyor Mevlamız. Allah Allah dalalette olmaktan hepimizi muhafaza etsin. Evet. Mustafa İsmail Garibullah Büyükşehir Efendi bugünkü dersimizde duayı padişahla cümle ihvan olurlar hep müdavim leyli ve ruzan. Zeval bulmaz, zeval bulmaz cihan durdukça heyecan. Bu şeyhin şahı, şahı Cihan Abdülmecid Han. Gönülle yardım et Hakk'a gidelim cemali bakemal. İkinci beytte de diyecek ki İstanbul'da diyecek Abdülmecid Han için İstanbul'da, Şam'da, Erzurum'da çokça dergahlar kurdu diyor, medrese kurdu diyecek. İsmet Efendi için. Sonra onun diyor erkanının yani etrafındaki insanların çoğunda da agah diyecek. Yani manevi hallerden ne yaparlardı? Anlar, anlarlardı yani. Yani bugün danışmanlar deniyor ya veya yardımcılar. Böyle insanlardan yardımcı ve danışman yapıyorlarmış. Onlar da medreseye ağırlık veriyorlarmış. Ne kadar medreseye ağırlık verirsen, ne kadar medreseye sahip çıkarsan, sana da sahip çıkılmasını istiyorlar. Ama medreseye sahip çıkarsın.
Dergahlara, yani Allah'a Allah eğitimi verilen yerlere sahip çıkarsın. Yani Allah'a sahip çıkarsın. Allah'ın dinine sahip çıkarsan sana da sahip çıkılmasını istiyorlar. Yoksa kalkıp da sen dine sahip çıkmayacaksın. Medreseye sahip çıkmayacaksın. Medresenin direkt önünü keseceksin. Direkt önünü keseceksin. Her türlü engelleri koyacaksın. Ondan sonra duayı alacaksın. Tabii ama hidayet duasını alacaksın. Hidayet duası. Diğerinde yardım duasını alacaksın. Hidayet duası ile yardım duası aynı şey değil. Yani Allah anlamayı nasip etsin. Çünkü bak böyle buyuruyor büyüklerimiz. Duayı padişahla cümle ihvan, cümle ihvan, cümle kardeşler padişaha dua ile ne yapar? Bu yolun yani ölçü, ölçüsü bu. Zamanın padişahına ne yapılır? Dua edilir. Olurlar hem müdavim leyli ve rusan, gece gündüz dua ederler ya. Zeval bulmaz cihan durdukça heyecan. Çünkü o padişah durduğu müddetçe zeval bulmaz. Yani bu devlet ne olmaz? Perişan olmaz, yok olmaz, helak olmaz. Neden? Dedim ya ileride söylüyor. Çünkü onun etrafındakinin her bir hallediyor agah. Yani Allah'ı bilen, Allah'ta anlayan, Allah'ı dinleyen, Allah Celle Celaluhu'nun emirlerini yerine getirmeye çalışan, Allah'la yürüyen. Evet, bu şeyin şahı Cihan Abdülmecid Han. O zamanın padişahı kimmiş? Abdülmecid Han. Gönülle yardım et, Hakk'a gidelim cemali bakiması. Geldi ona ne yap? Gönülle yardım et. Yani eğer gerçekten cihanın o zaman padişahı bugün başkanı, yani şu anda var olan bulmuş olduğun devletin başkanına insan dua etmeli. Eğer yaptığı hizmetler insanlara, özellikle Müslümanlara ön açma yolunda yardım ediyorsa, yani medreselere, dini mübin İslam'a, Kur'an'ın hükümlerine, Allah'ın ahkamına yönlendirme konusunda hakikaten yardım ediyorsa, insanların imanının güçlenmesine, ibadetlerinin güçlenmesine gerçekten yardım ediyorsa, ona göre dua etmeli. Eğer bunlarda zafiyet varsa, Bunlarda zafiyet varsa o zaman da bu hallere yönelmesi için dua etmeli. Allah'ım hakkıyla anlamayı hepimize ikram etsin, ihsan etsin. Müslümanlara yardım eylesin inşallah.